Bunlar her yeri kaplamışlar. Biz bunları nereye asacağız?
İyi de bu bizim fikrimizdi.
Kızlar, ne haber?
Kötü haber. Her yere afişlerinizi asmışsınız.
Aa, bak sen.
Bize yer kalmamış.
Vallahi sizin seçmenleriniz sürekli kızlar tuvaletinde. Bence oraya asın. <laughs>
Çak çak çak.
Hayır efendim, buraya asacağız.
Kızım dursana. Ne yapıyorsun?
Ya çekil.
Ne yapıyorsun? Ya, bırak. Aa!
Burası da okulum mı ya?
Bıraksana be. Aa!
Bir duvarı boşaltın hiç olmazsa.
Bırak.
Önce gelip assaydınız.
Selim.
Allah Allah. Kızlar.
Bırak, bırak. Oh. Ne oluyor be?
Ne yapıyorsun?
Hey, kızım. Arkadaşlar
Ben asacağım buraya.
Çek ya.
Aa, bırak.
Çek bırak.
Vermem.
Sinirleniyorum ama.
Ya bıraksana. Aa!
Bırak ya.
Nasıl bırak ya?
Ne oluyor burada? Ne oluyor dedim. Siz ikiniz hemen buraya gelin.
Sen yürü şuradan. Çık şuradan.
Ya
Aa, yeter. Ya
Ver şu posteri. Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ya bırak.
Bırak şunu.
Çekil şuradan.
Astım işte. Ya bıraksana kızım be.
Bir de erkek olacaksınız. Neden kaba davranıyorsunuz kızlara? Böyle yapmaya devam edersen diskalifiye olursun ona göre.
Ama müdüre hanım taraf tutuyorsunuz. Biz afişlerimizi gelip erkenden asmışız. Kızlar gelip ne diye söküyorlar?
Ama teyze, ama müdüre hanım, bütün duvarları kaplamışlar afişleriyle. E ben propagandamı nasıl yapacağım?
Sen de başka yere as.
Nereye? Sanki yer varmış gibi.
Ay! Kesin tartışmayı. Başım ağrıdı ya. Vallahi migrenim tutacak şimdi. Bu işi daha fazla uzatmayacağız. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Yarın sabah seçim olacak.
Yarın mı?
Evet, yarın. Bu iş uzadıkça siz birbirinizi yiyeceksiniz. Hadi şimdi doğru sınıfınıza.
Bak sizin yüzünüzden ne oldu?
Bizim yüzümüzden mi? O tatlı kızlar çeteniz aslında cadı kızlar çetesi. Bunu görmüş olduk.
Kesin dedim. Çıkın dışarı. Hadi.
Kızlar, seçim yarın olacak.
Ne?
Ne?
Oo, süper.
Ne diyorsun? Daha afişlerimizi bile asamadık.
Daha hiçbir çalışma yapamadık. Hayatta kazanamazsın.
Delireceğim ya. Duvarlara afiş asmak bizim fikrimizdi. Nasıl akıl ettiler hemen?
Oo.
Sen göreceksin sen.
Kızlar yapacaklarını duyuramayacak. Ve seçimi ben kazanacağım.
Sayemde.
Aferin. Bu afiş fikrini bize yetiştirmeseydin hayatta aklımıza gelmezdi. Kızlar tam bozum oldu ha. <laughs> Çok komiklerdi.
Evet.
Senin neyin var Emre? Neşen yok gibi.
Babamla Nana biraz tartıştı da. Nana bir süreliğine akrabalarına gitti.
Üzülme, geri gelir.
Umarım.
Vay küçük sıçan vay. Demek bizi sırtımızdan vurdun ha?
Bizim ajanımız sanıyorduk ama o erkeklerin ajanıymış.
Vay be, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri böylesi görülmemiştir. Nasıl da iki taraflı oynadı bacaksız.
Ama görür o gününü.
Ay!
Kaldırın. Demek ajanlık yaptın ha? Demek bizi sattın. Peki biz sana ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksınız? Soyalım, koridorda öyle geçsin don paça. Yok daha neler.
Çiğ çiğ yiyelim.
Aa, anneciğim!
Kaşıntı tozu dökelim. Bütün gün kaşınsın pireli köpekler gibi.
Özge!
Hı.
Ya Petek bırakın beni ya.
Demek seni bırakmamızı istiyorsun. Peki, tamam. Bırakırız. Ama bir şartla.
Neymiş?
Erkeklere gidip kızlar aralarında para toplayıp seçmenlerine CD dağıtacaklarmış diyeceksin. Eğer ağzından başka bir söz çıkarsa inan bana seni çok fena yaparız.
Aa, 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 ay, aa, aa. Ya yapmayın. Ya, aa, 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 ya, aa, başım döndü. Ay, ay. Tamam tamam, söyleyeceğim.
Yalnız bu konuşmadan erkeklerin asla haberi olmayacak. Unutma, bizim de ajanlarımız var.
Bu CD meselesi de ne?
Görürsün.
Futbol sahası yaz. Yaz yaz.
Biz kazanacağız kanka, süper olacak yani.
Hey millet, toplanın toplanın.
Olimpik havuzu yaz. Olimpik.
Hadi hadi. Kızlar gelmeden size haberlerim var.
Aslanım benim. Hadi çabuk anlat.
Kızlar aralarında para topluyorlar. Seçmenlere CD dağıtacaklarmış.
O halde onlardan önce davranmalıyız.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
İyi de CD az buz para değil ki.
Hadi bakalım beyler, tüm harçlıklarınızı sökülün. Pamuk eller cebe. Hadi hadi hadi.
Ver. Sen de. Tamam. Özer. Hadi Özer.
İyi ama ben bisiklet alacaktım.
Özer, bu ölüm kalım meselesi. Bisikletin sırası mı şimdi? Para yanında mı?
Maalesef.
Hadi hadi çabuk. Ya çabuk. Özer hadi. Ya.
Ya.
Özer.
Bisiklet de gitti ya. Çekil çekil. Öldüm be.
Oğlum geldiler.
Ne oluyor?
Benim de canım çıktı. Seçimden önce bunları hemen dağıtmalıyız arkadaşlar.
Gitti bisiklet parası. Gitti.
Ne var, benim de laptop param gitti.
Oğlum ya abartmışsınız. Bizim paralar bu CD'lere mi gitti şimdi?
Ne yapalım, bu iş ölüm kalım meselesine döndü.
Aa, hayrola? Ne yapıyorsunuz?
Sakın ağlama. Çünkü sizin asla aklınıza gelmeyecek bir şey yaptık.
Evet.
Bu oyun, film ve müzik CD'lerini seçmenlere dağıtacağız. Ve tüm oyları toplayacağız değil mi beyler?
Evet.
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 Aa, hay Allah.
Hay Allah.
Demek bütün paranızı bu CD'lere yatırdınız öyle mi?
Evet.
Bütün paramızı.
Allah bilir listeyi de Emre vermiştir. Yani CD'lerin listesini.
Nasıl ya?
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü biz o listedeki CD'leri dün okul çıkışı herkese dağıttık. <laughs> Boşu boşuna almışsınız.
Ne? Ne diyorsun ya? Emre, seni tek lokmada yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Ben de.
Ben de.
Bu kadar.
Bisiklet.
Emre!
Eyvah, şimdi yandık işte.
Bıraksana. Dur bırak.
Tamam.
Ya. Gel buraya.
Durdursana be. Selim.
Yaktın bizi.
Dur oğlum.
Demek rüşvet olarak CD dağıtacak ha? İşte buna asla izin vermem. Sen hiç merak etme kızım. Hadi bakalım seçim sandığının başına. Hadi. Evet. Bakalım öğrenci temsilcisi olarak kimi seçtiniz?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Selim.
Petek, Selim, Petek, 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 Petek,
Selim.
Oley be.
Selim.
Oley be.
Petek. Petek. Petek.
Selim.
Selim.
Hadi be Selim ya, hadi be.
Susun! Açıklıyorum. Evet. Kazanan Selim Ertürk.
Çök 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 çök. Başkan!
Hile var işte.
Ya nasıl olur? Ya kesin bir yanlışlık olmalı.
Elmasımı elime geçirsem.
Selim Başkan!